Bugüne kadar hepimizin hayranlıkla izlediği diziler oldu. Bazılarının adını bile hatırlamazken bazıları hala hafızalarımızda. Mesela Ezel'in intikamını almasını ondan çok biz istedik. Ramiz dayı sadece Ezel'in değil, bizim de dayımız oldu. Çakır'ın ölümüne hangimiz gözyaşı dökmedik? Hatta bazılarımız işi bir adım öteye taşıyıp dünyada ilk defa bir dizi karakterinin cenaze namazını kıldı. Ah Adnan Bey, ne çok uyardık seni Bihter'den sana yar olmaz diye. Hep merak ettik bu ikisinin arasında yastık var mıydı acaba? Bunlar gibi onlarcasını, hatta yüzlercesini sayabiliriz. Peki hiç merak ettiniz mi bu serüven nasıl başladı? Televizyon ekranlarında seyirciyle buluşan ilk dizi hangisi sizce? Videoyu burada durdurup tahminlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Hadi hep beraber Türkiye'nin dizi serüvenine bir göz atalım. Yıllar yıllar önce her şey bir toz bulutuyken hayatımıza bir dizi girdi. Bu dizinin adı Arka Sokaklar'dı. Dizi o kadar uzun zamandır ekranlarda ki dünyanın başlangıcıyla başlamış, kıyamete kadar devam edecek hissi veriyor. Neyse ki bizim dizimiz bambaşka, daha sıcak, daha samimi, yayınlandığı dönemi göz önüne alırsak çok da kaliteli bir dizi. Her şey bundan kırk yedi yıl önce ılık bir Mayıs günü başladı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört günü T R T ekranlarında yayınlanmaya başlayıp otuz yıl boyunca milyonları ekranlara kilitlemeyi başaran Kaynanalar adlı dizi Türk televizyon tarihinin ilk dizisi oldu. Dizinin konusu basit bir kültür komedisine dayanıyor. Nuri ve Nuriye Kantar, yani dizideki isimleriyle Nuri ve Nuriye Kantar çifti Anadolu kültüründe yetişmiş, örf ve adetlere bağlı yaşayan bir ailedir. Kızları Nur, bu kültüre çok zıt bir ailenin oğlu olan Timuçin'le evlenmek ister.
Timuçin karakterini Behzat Ç. izleyicisinin yakından tanıdığı bir isim canlandırmıştı. Behzat'ın abisi rolünü oynayan Ege Aydan. Dizi birbirlerine tamamen zıt iki ailenin, Kantar ve Hakmen ailelerinin tatlı çekişmelerini anlatan bir sitcom dizisiydi. Bu diziyi peşi sıra edebiyat uyarlamaları takip etti. Aşk-ı Memnu'nun yastıksız versiyonu, Çalı Kuşu, Dudaktan Kalbe, Hanımın Çiftliği gibi bizim daha sonra çekilen versiyonlarını bildiğimiz diziler T R T ekranlarında izleyiciyle buluştu. Mahalle kültürünün henüz kaybedilmediği, bir neslin izleyerek birlikte büyüdüğü Perihan Abla, Bizimkiler, Mahallenin Muhtarları gibi diziler bu akımın son örnekleri. Gerisini hepimiz biliyoruz. Kendisinden sonra konak dizilerinin televizyonları sarmaşık gibi sardığı Asmalı Konak. Yayınlandığı gün ülkeye zombi saldırısı olmuş da sokaklar boşalmış izlenimi veren Kurtlar Vadisi, Leyla ile Mecnun, Behzat Ç. ve hala devam eden onlarcası. Türk dizilerinin tarihsel serüvenine kısa bir bakış attığımız videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın.